Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Can Borcu dizisi, izleyicilerini saran karmaşık ilişkiler ve duygusal çatışmalarla yirmi ikinci bölümüne doğru ilerliyor. Bu bölüm, Yasemin'in içsel çatışmaları ve Ferit'in ardındaki gizli planlarıyla dolup taşacak. İzleyiciler, Yasemin'in kalbinde duyduğu derin sarsıntıyı, Çınar'ın gidişinin altında yatan gerçekleri ve Ferit'in bu süreçteki manipülasyonlarını yakından takip edecek. yirmi ikinci bölümde, Yasemin'in yaşadığı duygusal sarsıntı, dizinin ana temalarından birini oluşturmaktadır. Çınar'ın aniden gidişi herkesin dikkatini çekerken, Yasemin bu ayrılığın etkilerini derin bir şekilde hissedecektir. Çınar'ın gidişinin arkasında Ferit'in gizli bir etkisinin olduğunun ortaya çıkması, Yasemin'in durumu daha da kritik bir hale getirir. Yasemin'in, bu gerçekle yüzleşmesi zor olsa da, yaşadığı ayrılığı kabul etmek zorunda kalması, izleyicilere duygusal bir derinlik sunacaktır. Ferit, bu durumu tezgahlarken, izleyicilere ince bir satranç oyunu izletiyor. Ferit'in planlanan oyunu, olayların gidişatını etkileyerek Yasemin'in duygularıyla oynamaya yönelik bir stratejiye dönüşüyor. Bu manevralar, Ferit'in karakterinin karmaşıklığını ve manipülatif doğasını gözler önüne seriyor. Evde, Handan ve Mehmet'in umut dolu bakış açıları ise başka bir boyut katıyor. Çocukların geri dönüşüyle birlikte, geçmişteki huzur ortamını geri getirme çabaları, izleyicilere ailenin dinamiklerini ve çatışmalarını derinlemesine inceleme fırsatı sunuyor. Ancak, beklenen huzurun bir türlü gelmemesi, sorunların daha da karmaşık hale gelmesine neden oluyor. Handan ve Mehmet'in, geçmişteki hatalarından ders alarak çocukların adımlarını öngörme yönündeki çabaları, hikayeye yeni bir derinlik katmakta. Bu durum, hem karakterlerin gelişimi açısından hem de izleyici üzerindeki etkisi bakımından büyük önem taşıyor. Ferit'in, Yasemin'i tekrar kazanmak için attığı adımlar ise bölümün en çarpıcı noktalarından biri. İnce hesaplarla ilerlediği bu süreç, izleyicilerin Ferit'i daha iyi tanımasını sağlarken, aynı zamanda onun hırslı ve stratejik yanını sergiliyor. Ancak, Yasemin'in bu süreçte Ferit'e karşı herhangi bir duygu hissetmemesi, izleyicilere derin bir hayal kırıklığı ve belirsizlik sunacak. Ferit'in son kozlarını oynaması, hikayenin gidişatı açısından kritik bir öneme sahip. Emel'in, Yasemin'in zayıf noktası üzerinden kurguladığı oyun ise hikayenin en heyecan verici yanlarından birini oluşturuyor. Oğlunu tekrar kazanmayı hedefleyen Emel, stratejik bir hamleyle Yasemin'i hedef alacak. Bu durum, izleyicilere ihtirasın ve rekabetin nedenli yıkıcı olabileceğini gösterirken, aynı zamanda kadınlar arasındaki ilişkilerin karmaşıklığını da gözler önüne serecek. Tüm bu karmaşanın içinde, kimsenin bilmediği bir mucize filizlenmektedir. Bu durum, hikayeye umut ve beklenmedik dönüşler katarken, izleyicilerin merakını artıracaktır.
Doğru zamanda doğru kararların alınması, karakterlerin süreçleri üzerinde belirleyici bir etkiye sahip olacak. Sonuç olarak, Can Borcu'nun yirmi ikinci bölümü, izleyicilerine derin duygusal çalkantılar, karmaşık ilişkiler ve stratejik oyunlarla dolu bir deneyim sunuyor. Yasemin'in içsel savaşları, Ferit'in manipülasyonları ve Emel'in tehlikeli planları, izleyicileri ekran başına kilitleyecek unsurlar olarak öne çıkıyor. Her bir karakterin seçimleri, gelecek bölümler için farklı kapıların açılmasına neden olacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.